Evet, ördekler saldırıyorlar.
Evet, beni de çek.
Lan bunun ibiğine ne olmuş ya? Olmuş lan.
Hay.
At at at.
Savaşmayın çocuk.
Şuna bak hele. Elimde kamerayı yiyecek.
Yakala.
Hadi oğlum.
Yakala.
Lan sana ne oldu?
Yakala.
Bir bölük de oradan geliyor.
Bunun mıdığına ne olmuş lan? Kesilmiş ya. Şuna mı? Allah acıdım lan. Allah acıdım sana. Al.
Oğlum yemedi lan bu.
Kavga mı ettiniz oğlum siz?
Çeksene.
Orada ekmek var hadi.
Şey. Orada isyan çıktı, onu tarafa da atın.
Oğlum bu taş gibi lan, bunu yiyebilecek misin?
Suya at, suya, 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 suya. Suya at, suya at.
<laughs>
Komple.
He, ıslanır da yumuşar.
Mustafa, Ömer bir çeksene. Şöyle bir ekmek atayım.
Hop ortaya.
Kayıtta kayıtta beni çek.
Sen mi çekeyim?
Görüyorsun değil mi? Bak ekmek. Şöyle şuradan şey.
Bakma ya.
Gel gel gel. Ha, aldım gitti.
Sen gel sen. Hadi oğlum. Hadi.
Baba. Gelmiyor bak. Gel buraya gel.
Kavga etmeyin lan. <laughs>
Sen.
Yok mu ekmek isteyen?
Gagası gitmiş lan.
Hmm.
Şimdi. Fark etmez kardeş, fark etmez ya.
Hadi şunu tut bakayım. Sen seni iyi kameraman diyorum.
Herkes çek.
Sen geç lan.
Evet sevgili seyirciler, şimdi de karşınızda Kazları görüyoruz. Kazlar Birliği ordu biçimindeler. Selam ver bakayım, poz ver bakayım.
Üçüncü orada
Sen de poz ver bakayım. Kanka yeter ya, şunu durdur hele. K Y K yazıyor lan, al.
Kayıtmış lan.
K Y T.
Atayım mı?
Poşet atma. Ben de oynuyor mu bu filmde?
Lan. Kolun altı yıkılmış lan. Ha. Bas ya bas. Dur.
Ne?